Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün birlikte mastar fiil nedir? Olumlu mastar fiil nedir? Olumsuz mastar fiil nedir? Onları göstereceğim size. Evet. Penser, Ö-R'le biten birinci grup bir fiildir. Düşünmek. Biliyorsunuz Türkçe'de sonu mek ve makla biten sözcükler fiildir. Cümle içerisinde kullanıldığında biz yüklem deriz buna. Fakat Fransızca'da ister mastar halde olsun, ister cümle içerisinde kullanılmış olsun, her ikisine de biz verb diyoruz. Yani fiil. Je pense. Ben düşünüyorum. Je pense à toi. Seni düşünüyorum. Sujet, verb, kompleman. Evet, olumlu bir cümle. Je pense à toi. Seni düşünüyorum. Olumlu cümlemizi olumsuz hale dönüştürmek için araya ne pas koyuyorduk. Je ne pense pas à toi. Seni düşünmüyorum. Evet, fiilimiz burada mastar formda penser. Mastar formdaki olumlu bir fiili olumsuz forma dönüştürmek için ne pas cümle içerisinde verbi içine alarak kullandığımız ne pas'ı bu sefer hiç değişikliğe uğratmadan verbin başına getiriyoruz. Yani ne pas penser. Penser düşünmek, ne pas penser düşünmemek. Başka örnekler yapacağım şimdi. <clears throat> Penser düşünmek, ne pas penser düşünmemek. Écrire yazmak, olumlu hali. Olumsuz hali ne pas écrire. Liyezon yaptığımı anladınız. Liyezonu niçin yapıyoruz? Konuşmada pratiklik, akıcılık sağlasın diye. Écrire yazmak, ne pas écrire yazmamak. Bir örnek daha vermek istiyorum. Rire, gülmek.
Ne pas rire, gülmemek. Peki bu mastar halde verilmiş olan fiili cümle içerisinde nasıl kullanırım? Ona örnek vermek istiyorum şimdi. Penser düşünmek. Cümle kuralım. Penser est important. Penser burada sujet oldu. Düşünmek, verb être fiili, important da kompleman. Être fiilinden sonra gelenlere attribut deniyor ama ben detaylara inmek istemiyorum. Şimdi burada genel olarak ifade etmek istedim. Penser est important. Düşünmek önemlidir. <clears throat> Fiilimiz olumlu halde. Peki ne pas ile kullanacak olursam ne pas penser, ne pas penser est important. Düşünmemek önemlidir. Düşünmemek önemlidir. Ne pas penser beaucoup est important pour notre santé. Çok düşünmemek sağlığımız açısından önemlidir. Doğru mu? Değil tabii ki. <laughs> Evet. <clears throat> Başka bir örnek verelim. Danser. Yine ö'erle biten birinci grup bir fiil. Dans etmek demek. Olumlu formu bu. Danser, dans etmek. Ne pas danser, dans etmemek. Şimdi cümle içerisinde kullanacağım. J'aime danser. Je sujet, aime verb, aime fiili, danser burada ne oldu? Kompleman. Şimdi bu formu biliyorsunuz artık. Normalinde je aime yazamıyoruz. Ne için? İki sesli yan yana geldiğinde birinci sesli düşüyor. Onun yerine ne kullanıyoruz? Apostrof kullanıyoruz. Bu forma dönüşüyor. J'aime. Aime burada hangi fiil? Aimer. <clears throat> Yine ö'erle biten birinci grup bir fiil. Sevmek. J'aime, ben seviyorum. Neyi? Dans etmeyi. J'aime danser, dans etmeyi seviyorum. Olumlu halde fiilimiz. Peki bu cümleyi olumsuza nasıl dönüştüreceğiz?
Je n'aime pas danser. Je sujet, aime verbe, danser complément. Burada ne pas ne yaptı? Olumlu cümlemizi olumsuz forma dönüştürdü. J'aime danser. Dans etmeyi seviyorum. Je n'aime pas danser. Dans etmeyi sevmiyorum. Şunun neden böyle olduğunu biliyoruz. Normalinde ne aime olması lazım. Fakat iki sesli yan yana geldiğinde birinci ö düştü yine. Yerine apostrof kullandık. N'aime. Je n'aime pas danser. Ben dans etmeyi sevmiyorum. J'aime danser. Dans etmeyi seviyorum. Evet, şimdi j'aime danser'de danser fiilinin olumlu formunu kullandığımızı görüyoruz. Peki olumsuz formunu kullandığımız zaman o zaman cümlemiz nasıl olacak? Şöyle, j'aime ne pas danser. Ne oldu şimdi cümlemiz? Sujet, verbe, complément. J'aime ne pas danser. Dans etmemeyi seviyorum. Dans etmemeyi seviyorum. Peki bunu da olumsuz yaparsak o zaman ne olur? Nasıl yapacağız? Buradaki verbimizi ne pas arasına alacağız. Nasıl yapacağız? Je n'aime pas ne pas danser. Günlük hayatımızda çok kullanırız bu tarz cümleleri. Ve o cümlelerin ne kadar basit kurulduğunu görüyorsunuz. Je sujet, aime verbe, ne pas olumlu cümlemizi olumsuza dönüştüren yapıydı. Geri kalan komplemandı. Burada olumlu formu, burada verbimizin olumsuz formu. Değişen bir şey yok. Je n'aime pas, sevmiyorum. Neyi? Dans etmemeyi sevmiyorum. Dans etmemeyi sevmiyorum. Bunun olumlu formu nedir? J'aime danser'dir. Değil mi? Evet, bir başka örnek daha vereceğim.
Ne olsun bu sefer? Travailler. Yine ö'le biten birinci grup bir fiil. Fiilleri anlattığım zaman bunları detaylı öğreteceğim size. Şimdi sadece aşinalık olsun diye söylüyorum. Travailler, çalışmak. Bunun olumsuz formu neymiş? Ne pas travailler, çalışmamak. Ne pas travailler. Evet, ne diyelim? Je préfère travailler. Je sujet, préfère verbe, travailler kompleman oldu. Je préfère travailler. Çalışmayı tercih ederim. Préfère burada préférer yine ö'le biten birinci grup bir fiil. Tercih etmek anlamında. Evet, bu cümlenin olumlu olduğunu görüyoruz yine. Olumsuz yapmak için ne yapıyoruz? Ne pas arasına alıyoruz. Ne pas. Je ne préfère pas travailler. Çalışmayı tercih etmiyorum. Fiilimizi olumlu halde kullandık. Bunu da şimdi silelim yine. Olumsuz formunu kullandığımız zaman je préfère ne pas travailler. Çalışmamayı tercih ediyorum. Je préfère travailler. Çalışmayı tercih ediyorum. Je préfère ne pas travailler. Çalışmamayı tercih ediyorum. Je yerine başka şahıs kullanalım. Il préfère travailler. O çalışmayı tercih ediyor. Vous préférez Ne pas travailler. Ne pas travailler. Çalışmamayı tercih ediyorsunuz. Vous, siz. Sujet, verbe, complément. Vous préférez ne pas travailler. Il préfère travailler. O, verbe, complément yine. O çalışmayı tercih ediyor. Vous préférez ne pas travailler. Siz çalışmamayı tercih ediyorsunuz. Başka bir örnek daha. Bu da son olsun. Yine ne diyelim? Silip duruyorum. Effacer, silmek. Yine ö ile biten birinci grup bir fiil. Effacer silmek. Ne pas effacer, silmemek. Tu effaces les lignes. Ligne. Tu, sujet, sen, effaces, verbe, les lignes, complément. Sen çizgileri siliyorsun. Hatta, hat anlamı da var bunun. Hatları da siliyorsun anlamında kullanılabilir. Kontekste bağlı. Tu effaces les lignes, çizgileri siliyorsun. Peki effacer fiilini mastar olarak alacağım burada. Tu aimes effacer les lignes. Tu, sujet, aime, verbe, effacer les lignes, complément. Sen seviyorsun. Neyi? Çizgileri silmeyi seviyorsun. Çizgileri silmeyi seviyorsun. Fiilimiz burada nasıl formda? Olumlu. Olumsuz formunu kullanmak istediğimiz zaman nasıl yaparız cümleyi? Tu aimes ne pas effacer les lignes. Tu sujet, aime verbe, ne pas effacer les lignes, complément. Çizgileri silmemeyi seviyorsun. Çizgileri silmemeyi seviyorsun. Yani ona itina göstermek hoşuna gidiyor anlamında. Evet.
Evet sevgili canlar, bugünlük bu kadar. Anlamadığınız ya da üzerinde durulmasını istediğiniz herhangi bir nokta olursa lütfen bana bildirin. Öğrendiğiniz bu bilgilerin pekişmesini istiyorsanız tekrar etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Ve sevgiyle kalın canlar.